Merhaba değerli Bursa Muhalif izleyicileri. Bugün 30 Nisan Cuma, günün önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Günün ilk önemli gelişmesinde bugün de dün olduğu gibi 1 Mayıs kutlamaları Bursa'da devam etti. Metal işçileri fabrikalarında 1 Mayıs kutlamayı sürdürdü. 1 Mayıs kutlamalarının yasaklanmasının ardından tam kapanma öncesi pek çok iş yerinde ve yerellerde 1 Mayıs kutlamaları yapılmaya devam ediyor. Sıradaki haberimizde ise Türk Metal'in ilk kadın başkanı Selda Tekman, Bursa Muhalife kadın işçilerin sorunlarını anlattı.
Diye düşünüyorum. Dolayısıyla tüm emekçilerin 1 Mayıs'ını kutluyorum. Emek ve Mücadele Günü kutlu olsun diyorum. Ama bu vesileyle de bir kez daha
Sıradaki haberimizde ise bugün İstanbul Sözleşmesi resmi gazetede yayımlanan kararla 1 Temmuz'dan itibaren yürürlükten kalkacağı duyuruldu. İstanbul Sözleşmesi'nin Türkiye bakımından 1 Temmuz'da sona ereceğine ilişkin karar resmi gazetede yayımlandı. 20 Mart tarihli resmi gazetede yayımlanan karar ile Türkiye, kadına yönelik her türlü şiddetle mücadeleye ilişkin standartlar getiren ilk belge niteliğindeki İstanbul Sözleşmesi'nden ayrılmıştı. Bursa Tabip Odası tam kapanma ile ilgili bugün bir basın toplantısı gerçekleştirdi. Bursa Tabip Odası 29 Nisan Perşembe günü saat 19'dan 17 Mayıs Perşembe günü saat 05'e kadar uygulanacak tam kapanma kararı nedeniyle basın toplantısı gerçekleştirdi. Yapılan açıklamada sınırları iyi belirlenmemiş, altyapısı hazırlanmamış, bilimin önerdiği şekilde uygulanmayan ve yaygın aşılamayla desteklenmeyen tam kapanma sokağa çıkma yasağından öteye gidemez denildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Sputnik 5 aşısının sevkiyatının bu ay yapılacağını duyurdu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tam kapanmanın ilk gününde açıklamada bulundu. Koca, Türkiye'de İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurulumumuz Sputnik aşısının acil kullanım onayı bugün verildi. 6 ay içinde 50 milyon doz aşı teslim edilmesi ve ilk sevkiyatın bu ay gerçekleşmesi beklenmekte dedi. Bursa Valiliği bugün yapmış olduğu bir açıklamada Bursa'da alkol satışını yasakladığını duyurdu. Bursa Valiliği İl Hıfzıssıhha Kurulu yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan yeni kararları duyurdu. Alkol satışı serbest iddiasına da açıklık getirdi. Yapılan açıklamada Bursa il ve ilçelerinde alkol satışının yasaklandığı bildirildi. Günün son gelişmesiyle karşınızdayız. Bugün 17 günlük kısıtlamanın ilk günüydü. Bugün trafikte kilometrelerce kuyruk oluştu. Bursa'da 85 ayrı noktada gerçekleştirilen denetim nedeniyle kilometrelerce araç kuyruğu oluştu. Sürücülerin belgeleri kontrol edilirken izin belgelerinin geçerliliği olmayan sürücülere 3150 lira cezai işlem uygulandı. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olduk. Günün önemli gelişmelerini ve daha fazlasını bursamuhalif.com adresinden takip edebilirsiniz. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle.